Merhaba. Bu hafta Kırmızı Koltuk'taki misafirimiz Mehmet Çelik. Kendisi bir dövme sanatçısı. Bize bu hafta sanatçı olarak dövmenin hayatındaki yerinden, ülkemizdeki insanların dövmeye bakış açısından, karşılaştıkları şeylerden ve bunun psikoloji üstündeki etkilerinden bahsedecek.
Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar hocam.
Merhabalar, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Mehmet Çelik ben, dövme sanatçısıyım. 10 yıldır dövme işiyle uğraşmaktayım. 5 yıldır kendi stüdyomu işletiyorum Adana'da. Çukurova Üniversitesi Resim Öğretmeni mezunuyum. Daha önce grafik tasarımcılığı işi yaptım. Çocukluğumdan beri bir resim sanatına olan ilgim vardı zaten benim. Üniversitede okumak istemiştim, Güzel Sanatlar Fakültesi. Biraz gecikmeli oldu o bölümü kazanıp okumam. Reklam sektörüne çalıştım uzun yıllarca. Üniversitenin ilk yıllarında dövme sanatına olan ilgim başladı. Kendimi bu alanda geliştirmeye başladım, araştırmaya başladım. Başka bir stüdyoda çalıştım 5 yıl boyunca. Orada kendimi biraz daha geliştirdim. Oradan ayrılıp kendi stüdyomu kurdum. Son 5 yıldır da kendi iş yerimi işletiyorum Adana'da.
Peki aldığınız eğitimin mesleğinize katkısı oldu mu?
Tabii tasarım boyutunda oldu, bakış açısı olarak oldu. Yaptığımız işlerde kendimizi daha çok geliştirmemizi sağlıyor. Resim ile uğraştığımız için, grafik tasarımcılığı, teknolojiye hakim olduğumuz için.
Peki insanlar neden dövme yaptırıyorlar?
Kendilerini dışa daha iyi yansıtabilmek, ifade etme biçimi olarak belki bu oluşabiliyor. Zaten çok uzun zamanlardan beri, çok eski yıllardan beri bu bir kültür halinde günümüzde de devam ettirilmekte. Birçok sebeplerden dolayı dövme yaptırabiliyor insanlar. Bu belki kendini ifade etme biçimi olabiliyor. Bir acı doğrultusunda psikolojik yönlerde geliştirebiliyor kendilerini dışa vurum şeklinde. Değişim belki de estetik, birçok sebepleri var.
En çok tercih edilen dövmeler neler?
Genelde aileyle ilgili çok fazla dövme tasarımları oluşturuluyor. Onun dışında bir moda, belki de o dönemde çok fazla yapılan popüler şeyler çok fazla ön planda oluyor. Tarzlar çok fazla değişebiliyor. İnsanlar belli tarzlar belli zamanlarda popülerse yaptırabiliyor. Ama genelde bir duygu hakimiyeti var. Mesela aileyle ilgili ya da önemli bir an, önemli bir zaman, geçmişle ilgili bir durum. Genelde bunlarla ilgili yaptırılıyor.
İnsanların yaptırdıktan sonra vazgeçme oranları ne durumda?
Hocam onlar biraz da acele verilen kararlar, doğru yönlendirmemeler, yönlendirilmemeler, çok araştırmamakla beraber insanlar çok acele karar verdikleri zaman pişmanlıklar oluşabiliyor. Bizler genelde bunun önüne geçmek için çok iyi araştırmalarını tavsiye ediyoruz insanların. Doğru yönlendirmek istiyoruz. Doğru tasarımlar, doğru seçimler. Doğru verilen kararlardan sonra insan pişmanlık duymuyor genelde.
O zaman gelip size danışmalarında bunun nasıl olacağı konusunda fikir almalarında fayda var.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani bir ürün aldığımızda onu çok uğraştırıp böyle arkasından böyle didikleyip böyle araştırabiliyoruz. Alsak mı almasak mı, özelliği nedir? Günlerce belki düşünüyoruz ama bazen dövme insanlar düşünmüyor. Pat diye bir an böyle karar verip yaptırabiliyorlar. Ama biz buna karşıyız çünkü araştırmaları gerekiyor. Birçok seçenekler var, tarzlar var, birçok sanatçı var. Her tarzda çalışan farklı sanatçılar var. Bence onların daha çok araştırıp böyle karar vermeleri daha uygun olur.
İnsanlar alkol alıp gelebiliyorlar mı?
Ben karşıyım ona. Çok fazla çalışma prensibim değil benim. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum öyle çalışmayı.
Fikirleri de değişebiliyor ondan sonra.
Kesinlikle evet.
İnsanların en çok yaptırdıkları yerler nereler vücutlarında?
İnsanlar genelde iletişim kurarken görmelerini istiyor insanların, karşıdaki insanların dövmelerini. Çünkü ifade biçimi olduğu için kendilerini bir şekilde öyle ifade ediyorlar. Genelde kol ve çevresi çok fazla yapılıyor. Çünkü ön planda olan bölgeler hep kollarımız, elimiz ve çevresi olduğu için genelde görünen kısımlar çok fazla yaygın. Ama tabii mesleki durumlar da bunu değiştiriyor. Mesela görünmesini istenmeyen meslek grupları da var. Onlar biraz daha çekingen bu konuda.
Kadınlarda ya da erkeklerde ve hangi yaşlarda daha fazla?
Kendi müşteri potansiyelime baktığımda son zamanlarda, son yıllarda kadınlar çok fazla yaptırıyor. Genelde küçük çalışmalar çok fazla yaygın. Yaş grupları da son 5 yılı baz alacak olursak, yani kendi müşteri portföyümde 50 üstü çok fazla oluşmaya başlıyor. Tabii daha aşağısı daha fazla ama yoğunluk olarak böyle 50'den sonrasında görmeye başlıyoruz çok fazla sayıda.
Farklı sanatçıların farklı yaptığı dövmeler olduğunu söylediniz.
Tabii tarzlar var.
Sizin özellikle tarzınız nedir?
Ben genelde sulu boya çalışmaları çok seviyorum çalışmayı. Çünkü kendim de sulu boya çalıştığım için kağıt üzerinde, tuval üzerinde. Genelde dövme yaparken de sulu boya renklerini kullanmak çok fazla keyif veriyor bana. Onun dışında çizgisel çalışmalar, küçük çalışmalar. Tarz yönüm çok farklı olduğu için böyle çok fazla aslında benim. Genelde her türlü çalışmaya giriyorum ama en çok keyif veren renkli çalışmalar oluyor.
Ne yapmayı seven, nelerden hoşlanan gençler bu mesleği seçmeliler sizce?
Ya resim alana ilgileri varsa eğer seçebilirler. Resim, grafik tasarım. Genelde zaten son zamanlarda hani bu meslek grupları çok fazla tercih etmeye başladı dövme sanatçılarını. Resim konusunda kendilerini geliştiriyorlarsa eğer bence bu mesleği yapmalarında bir sakınca yok ve kendilerine çok çok daha iyi bir şekilde ileriye atabilirler bu konuda.
Toplumumuzda dövme sanatına bakış açısı nasıl? Eskisiyle aynı değil herhalde. Son zamanlarda daha çok artıyor. Bu konuda ne demek istersin?
Kesinlikle öyle. Ben de mesela çok bu mesleği yapmadan önce çevrem olsun böyle çok fazla dövmeli insanlara karşı bakış açısı çok farklıydı. Ben de çok fazla yakın bir şeyde durmuyordum. Çünkü böyle çok uzaktım dövmeye ve dövme sanatçılığına. Toplumun vermiş olduğu o baskı, o bakış açısı çok farklı eskiden. Ama şu an baktığımızda çok fazla o yıkılmış bir biçimde. İnsanlar ailesiyle geliyor, anne babayla geliyor, birlikte dövme yaptırabiliyor. Şu an ben mesleğimi söylediğimde mesela artık hani hiç kimse yadırgamıyor ya da yanlış bir bakış açısıyla bakmıyor. Yaptığın işler çok güzel diyor. Ya da çok farklı yorumlar alabiliyorum bu konuyla ilgili. Hiç kötü yorum almadım ben. Yani yıllardır çevremden olsun, yeni tanıştığım insanlardan olsun. Belki mesleğin ilk zamanlarında söylerken çekiniyordun ama şu an hiç o şey yok.
Bir alt sınır var mı? Şu yaştan aşağısına yapmıyoruz. Hani aileler belki problem yaratabilirler yahut fikirleri çabuk değişebilir.
Hı hı.
Karar vermeleri için erken dediğiniz bir yaş var mı?
18 yaş altı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten yapmıyoruz da kimse de yaptığını düşünmüyorum. Kimsenin yaptığını düşünmüyorum. Çünkü çok erken bir yaş. Çabuk karar verip sıkılabilirler. Genelde zaten başka birinde görüp ya da başka bir yerde görüp heveslenilip yaptırılan bir durum oluşuyor. O yüzden çok erken bir yaş grubu. 18 yaş altı.
18 yaş altında görünmeyen bir yerde küçük bir dövme isteyen bir insan olursa gene fikriniz aynı oluyor mu? Yoksa nasıl olsa görünmüyor, küçücük de bir yer, böyle bir karar verebilir diye gene aynı olur.
Yok, aynı olur. Aynı, kesinlikle aynı olur.
O fikrimiz değişmiyor.
Genelde aynı olur. Ya zaten ilk defa yaptıran insanlara karşı şeyim, hani ilk defa yapıldığı için 18 yaş altı gibi davranıyorum. Çünkü çok acele karar verebiliyor, doğru yönlendirilemeyebiliyor. O yüzden bunun aslında yaş sınırı şeyle ilgili. Yaş sınırı demeyelim de ilk defa yapılan dövmelerde yanlış seçim olmaması, acele karar verilmemesi için uyarılarda bulunuyoruz.
Bildiğim kadarıyla insanlar size geldiğinde onlara zaman ayırıp biraz tanıyıp onlara nasıl bir dövmenin iyi gelebileceği konusunda da fikir veriyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani en sancılı kısım o zaten.
Biraz anlatır mısınız bunu?
O süreç. Yani kişi geldiğinde büyük bir zaman kısmını onu tanımakla, tasarım aşamasını belirlemekle geçiyor. Çünkü bize verecekleri şeylerle ilgili ortaya bir sanat eseri çıkarıyoruz sonuçta. Yani bir tasarım çıkartıyoruz. Ömür boyu taşıyacağı bir şey çıkartıyoruz. Bu çok zor bir karar aslında. Onun dışında çalışma yaparken, dövme yaparken çok hızlı bir şekilde bitiyor zaten. O kısım çok kolay. Ama ondan öncesi çok zor. Tasarım belirlemek, o süreç, kişiyi tanımak, onun pişmanlık duymaması için ne yapmak gerekiyor bunları belirlemek o süre zarfı daha çok sancılı bir kısım aslında. Zor bir kısım.
İnsanların ruhsal durumlarına göre de değişiyor mu seçtikleri dövme çeşidi? Örneğin çok mutluyken tercihleriyle mutsuz oldukları zamanki tercihleri arasında farklılık olabiliyor mu?
Çok değişiyor. Evet, değişiyor. Çok değişiyor. Yani insanların canı sıkkınken yaptırmış olduğu tarzlar ya da bir depresyondayken çok sıkıntılı bir anda yaptırmış olduğu tarzlar çok belli ediyor kendini. Yani daha böyle dark, daha koyu ya da daha karamsar çalışmalar olabiliyor. Zaten onlar da çok acele gelen çalışmalar. Yani işte canım sıkkın, saçımı değiştireyim, rengini değiştireyim ya da ben artık bugün böyle giyineyim gibi durumlarla benzer aslında. Hani ben bugün gideyim dövme yaptırayım, canım çok sıkkın. Bu çok fazla oluşuyor bizde. Yani çok fazla karşılaşıyoruz bunlarla ilgili. Tabii orada da doğru yönlendirilme ortaya çıkıyor. Yani bugün iyi düşün ya da bir kahve ikram edelim, konuşalım. Yarın bunu bir daha görüşelim gibi durumlarla onu biraz daha yavaşlatıyoruz o süreci aslında.
Yaptırdıktan sonraki duygusal durumları değiştiğinde buna bakış açıları da değişebiliyor. Öyle olduğunda hemen bunu sildirme yoluna mı gidiyorlar yoksa başka bir yerde başka bir dövmeyle devam etmeyi tercih ediyorlar mı? Sonuçta bir süre sonra görmez oluyorlar diye düşünüyorum. Bu konuda fikriniz ne? Belki yaptırdıklarını bile unuttukları oluyor mu?
Yaptıktan unuttukları bile oluyor tabii, evet. Benim de dövmelerim var mesela. Ben de unutuyorum çoğunu. Yeniden tekrar yapma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü artık göz alışıyor. Onu orada kabulleniyor. Farklı bir şeymiş gibi görünmüyor.
Bu mesleğin zorlukları neler peki? Bu mesleği seçmek isteyen gençler için zorlukları ve güzellikleri neler? Şöyle bir değerlendirir misiniz?
Yani detaycılık ve doğru görme biçimi aslında bizi çok fazla böyle yönlendiriyor bu konuda. Zamanla kötü çalışmanın ortaya çıkmaması, pişmanlıkların olmaması, insanların ömür boyu taşıyacağı bir şeyle devamlı mutlu olmalarını sağlamak bizi çok zorluyor aslında ama olması gereken şeyler bunlar diye düşünüyorum. Çünkü inanılmaz derece çok fazla talep var dövmeye son yıllardır. Her gün neredeyse onlarca dövme yapılıyor stüdyomuzda ama yarın bir gün dönüş olur mu? İnsanlar bundan pişman olur mu? Çalışma kötü çıkar mı? Bunlarla ilgili aslında şeyler olmaması için kendimizi çok çok geliştirmeliyiz. Çok fazla izlemeliyiz, çok fazla pratik yapmalıyız. Çok doğru eğitimler almalıyız, kendimizi resimde geliştirmeliyiz. Görsel zekamızı geliştirmeliyiz, estetik biçimimizi geliştirmeliyiz, bakış açımız, hepsi bunlarla ilgili etken aslında.
Çok güzel. Meslekle ilgili unutamadığınız bir anınız var mı?
Yani çok fazla var ama Genelde yanlış anlamalarla ilgili bazı durumlar oluşuyor. Ben çalışma yaparken çok fazla konuşmayı sevmiyorum böyle odaklandığım için. Hani bu kaç saat olursa olsun. Çoğu ilk defa yaptıran insanlar da çok heyecanlı olduğu için çok sorular soruyor o esnada. Bir gün bir müşterim bana şey sormuştu. Kaç gün boyunca banyo yapmayacağım diye sormuştu. Ben de yani bir an önce cevap vermek adına 10 gün dedim ama şaka olduğunu söylemeyi unutmuştum mesela. Hani Haziran Temmuz'un ortasındayız o sıcağın ortası. Yaklaşık bir 10 gün sonra bir telefon geldi. Bana da şey dedi, Mehmet Bey dedi, ben dedi 10 gün önce bir dövme yaptırmıştım. Hani her ihtimale karşı bir günde fazladan ben duş almadım. 11 gün boyunca yıkanmadım. Bugün yıkanabilir miyim dedi. Ben de o andan sonra şey dedim, hani artık hani doğruyu da söylemiyorsunuz zaten. Artık hani bir yıkanın dedim yani. <laughs> Haziran Temmuz'un ortasında o sıcakta.
Kokumdan rahatsız ediyorlar diye gelmediyse eğer,
Yani hocam bunlarla ilgili oluyor ve güzel anılar oluyor. Tabii çok fazla var da onlara çok fazla da değinemiyorum.
bir tane daha hatırladığınız varsa onu da dinleyebiliriz.
<laughs> Yani yine mesleğimin başındaydım. İlk yıllar çok heyecanlıyım o zamanlar. Her gelen müşteri saatlerce ilgileniyorsun, tasarım çıkarıyorsun ortaya falan. Bir tane beyefendi geldi. Türkiye'de bazı büyük işlere sahip böyle bilindik bir insan. Çok fazla da şey yapmak istemiyorum kendisine. Bana dedi ki ne, saatlerce böyle şey dedi bana. Kaliteli bir iş istiyorum, kaliteli bir iş istiyorum, kaliteli bir iş istiyorum dedi. Hani bir sürü çalışma çıkardım ortaya, onu gösterdim, bunu gösterdim. Hani kaliteyi yakalayamadık bir türlü. Yani istediği kaliteyi yakalayamadık. Çünkü ne istediğini tam olarak bilmiyorum ben. En son yoruldum. Ben dedim ki hani her şeyin madem ki kalitesini seviyorsunuz. Kalite yazalım dedim hani büyük puntolarla. Ben bunu tabii espri olarak söyledim yani şakasından söyledim. Adam durdu şey dedi bana. Doğru dedi. Ben bunu vazgeçiremedim ondan. Ve kocaman kalite yazdık koluna.
Aslında fikrini de böylelikle
Yani belki bunu yarım saat boyunca ikna etmeye çalıştım. Şaka olduğunu söylemeye çalıştım ama ben de her şeyin kalitelisini severim sen yaz dedi bana.
güzel, güzel onun beklentisine cevap vermiş o zaman.
<laughs> Vermiş oldum hocam.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Dilinize sağlık.
Teşekkürler.